Deniz gezmiş bir mücadele insanıydı. O yer... Ben Çağdaş Şener Video hoş geldiniz i̇şte bir insan Türkiye'nin bağımsızlığını savunmak için, Türkiye'nin bağımsızlığını teminat altına almak için çıktı bir mücadele verdi. Bunların içinde olan delikanlılardan bir tanesi Deniz Gezmiş. Allah rahmetini bol İdama gidiyor. Kararı verilmiş. İdama gidiyor. Dediler ya inama gidiyorsun biraz sonra öleceksin. Korkmuyor musun? Biz onu Kerbela'da bıraktık. Deniz Gezmiş'le birlikte olmak aslında Kerbela'da Hazreti Hüseyin'le birlikte olmak. Deniz Gezmiş bir bağımsızlığın, bir mücadelenin en büyük emsallerinden bir tanesiydi. Terörist edilen onu çok anlattı. Yemireli bir kişiydi ben Hüseyin baş kendimi 24 yaşında Türkiye Cumhuriyeti bağımsızlığına adıyorum diyen deniz gezmiş gibi kendimi 29 yaşında Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına adıyorum bir sonraki videoda görüşmek üzere hoşçakalın.